Herkese yeni bir video ile merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir hafta boyunca, bugünden itibaren bir hafta boyunca giydiğim e, kıyafetleri göstereceğim sizlere. Ondan önce şöyle saçımı açacağım. Bakın şöyle toplamıştım saçlarımı. Açtıktan sonra şu şekilde oldu bakın. Şöyle. Çok net görünmüyor ama neyse. İlk olarak bugün ne giydim ondan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir tane e, arkası uzun, arkası uzun, önleri şöyle hafif kısalan fırfırlı bir üstüm var. Hafif ince, yani çok kalın bir kazak değil, ince. Kolları yine uzun aynı şekilde. Altıma da şöyle bir tane e, kot pantolon giydim. Koyu renkte bir kot pantolon. Bu şekilde oldu. Saçlarımı da e, bu şekilde yaptım. Maske taktığım için yüz makyajımı yapmıyorum. Sadece gözlerimi uyguluyorum. Zaten ondan önce e, videoda izleyeceksiniz arkadaşlar. Böyle hafif bir makyaj yaptım. Günlük her zamanki yaptığım bir makyajdı. Şöyle bir de bir kolye taktım. Bu şekilde. Biraz e, taşlı siyahlıkları var. Bu şekilde bir e, kombinim olmuş oldu. Böyle. Şöyle göstereyim. Tabii çoraplarımı siyah olarak değiştireceğim. E, bu şekilde giyindim. Böyle nasıl desem incelen bir üst bu. Bakın şu şekilde şöyle önü, ön tarafı tam görünmüyor net olarak. Şöyle fırfırlı mı diyorlar, ne diyorlar böyle. Şurada bir kısalıyor, ayrılıyor. Arkası da uzun geliyor bu şekilde, düz bir şekilde. Böyle bir üst giydim bugün. Hava da çok kapalı, boğucu bir hava zaten. Yine de böyle giyinmek istedim. Küpeye takacağım bu arada. Halka küpe takacağım. Siyah küçük halka. Yine onu da gösteririm zaten sizlere. Bu şekilde ilk gün giyinmiş oldum. Sizlere göstermek istedim. Saçımın diğer tarafını da açtım. Saçlarım birazcık e, dağılmıştı.
Ama şu an daha iyi. Bakın bu şekilde. Her zamanki giydiğim görmüşsünüzdür videolarımda. Bir e, kabanım var. Bunu giyeceğim. Bunu zaten ayır, ayrılamıyorum bundan gerçekten. Bu arada üzerimdekileri nereden aldım derseniz bunu e, baktım fakat etiketini göremedim. Pantolonum da eski zaten. Bunu da e, çok uzun zaman oldu alalı. E, ama e, buradan almadım diye hatırlıyorum. Kaban da kotondan. Kotonun bir kabanı zaten. Şimdi üzerime giydiğimde de tekrar gösteririm. Bu şekilde e, giyinmiş oldum bugün. Hava çok soğuk değil, tam anlaşılmıyor. Çok sıcak da değil. Böyle giyindim. Altıma da botlarımı giyeceğim. Arkadaşlar şunu da söylemeyi unuttum. Bir de bu şekilde bir çanta takıyorum. Birazcık büyük. Zaten hep bunu takıyorum yani. Çünkü içerisine çok fazla eşya koyuyorum gün içerisinde. Bir de siyah maske takıyorum. Çıkıyorum şimdi, geç kalıyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, dünkü paletimden farklı olarak şöyle Watsons'tan aldığım bir palet vardı. Onu kullanacağım. Bakın bu şekilde. <laughs> Bayağı kullandığım farlar var. Ama ben bugün şununla biraz gölge verdim. Daha sonra birazcık da şu e, Good Glow'dan kullandım. Gerçekten çok güzel. Bunu çok da uygun fiyata almıştım. Ama bayağı oldu tabii ki alalı. Senin bir markası gerçekten çok güzel. Size bir de aynı markanın fırçalarını göstereceğim. Şuradan şu, şu ikisi. Şöyle göstereyim bakın. Bazen şunu maske yaparken kullanıyorum ama yine de çok böyle maske için kullanmak da istemiyorum açıkçası. Aynı şekilde bakın şöyle bir tane de fırçası var. Bunlar o kadar uygun fiyata gelmişti ki normal fiyatı yanlış hatırlamıyorsam elli civarıydı. Ama ben aldığım zaman on T L gibi bir fiyata düşmüştü. Yani çok iyiydi. Yine aynı markanın e, farı arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum bu farı ve bayağıdır da kullanıyorum zaten. E, renkleri de dediğim gibi çok güzel. Şöyle biraz ışıkta göstereyim size. Şuradan. Şöyle bakın. Çok güzel renkleri var. Gerçekten e, kalıcılığı da güzel yani. Eğer bulursanız bu markanın yani aynı farı alın derim yani mutlaka. Güzel. Eclipse'in şöyle bir tane fırçası var arkadaşlar. Bunu ben e, far dağıtırken kullanıyorum ve çok <laughs> seviyorum yani. En çok bunu kullanıyorum. Şimdi e, şu sürdüğüm iki rengi karıştırarak uygulayacağım. Bakın şöyle çok pembe görünüyor mesela. Aslında gerçekte öyle değil de e, onu ikisini karıştıracağım bu fırçayla. Gerçekten e, hem günlük oluyor hem de böyle yani her şeye giden bir makyaj oluyor. Kullandığım e, bu farda şu iki rengi kullanıyorum yine aynı şekilde. Şununla Birazcık böyle gölge veriyorum. Daha sonra şununla göz pınarları oluyor sanırım. O kısımlara da biraz aydınlık veriyorum. Bir de bunu kaş altıma sürüyorum tam. Bir de bugün hava aşırı yağmurlu görünüyor. Birazcık da soğuk aslında. Ona göre bakın şöyle yakından göstereyim. Yani geceden bir sis vardı zaten. Bugün de bayağı yağmurlu gösteriyor. Yine sisli bir hava var. Öyle çok kalın giyinmeyeceğim ama bot giymeyi düşünüyorum. Uzun çizmelerimi giymeyi düşünüyorum. Az önce kullandığım makyajda kullandığım farı falan göstermiştim zaten. Bugün ne giydiğimi göstereceğim sizlere. Bugün şöyle bir tane kazak giydim. Şöyle kolları bol oluyor. Boğazı şu şekilde bir kazak aslında. Altıma da siyah düz bir e, pantolon giydim. Bu şekilde e, oldu. Bu üstümdeki kazağı L C Waikiki'den almıştım. E, altındaki pantolonu da bir butikten almıştım. Hadise diye bir butik, butikten almıştım. E, onun dışında annem masa koymuş <laughs> arkaya. E, onun dışında saçımı dünkü zaten aynı saçım duşta almamıştım. E, böyle taradım bir kez. Biraz kabardı ama artık yapacak bir şey yok yani. E, şöyle bir tane kolye taktım. Şöyle bir tane kolye taktım. Ee, onun dışında saat takmayı unuttum. Küpe takmadım zaten. Çok maskeyle e, böyle takınca küpe biraz zor oluyor. Bu şekilde altıma da uzun e, çizmelerimi giyeceğim. Onu da hemen size göstereyim. Şöyle uzun çizmelerim var. Bunları giyeceğim. E, bu şekilde. Biraz yağmurlu bugün ama zaten. E, bu da uyar diye düşünüyorum. Üzerime her zamanki gibi aslında uzun kaban giymeyi düşündüm ama e, yani yok. O biraz sıkıyor. Bunu giyeceğim yine arkadaşlar. Üzerim aynı şekilde. Şekilde oldum. Artık çıkıyorum yavaştan. Bugün böyle giyindim. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir tane kazak giydim. Şöyle var. Pantolonu giydim. Bu şekilde. Üstündeki kazak da şöyle kolları dar. Kol uçlarında şöyle detayları bulunuyor. Boğazında da böyle detayı var. Bir de şöyle küpe taktım. Hava soğuk olduğu için kabanımı giyeceğim üzerime. Onu da göstereyim zaten. Şunu takıp takmamak kararsız kaldım.
Herkese merhabalar. Ee, bugün şöyle kolları olan bir üst giydim. Altıma yine bu pantolonumu giydim. Bu şekilde kot pantolon. Şöyle içimden de bir body giydim. Şu şekilde, normalde bu buraya kadar. Böyle kolları da çok güzel böyle giydim bu şekilde. Üzerime de kabanımı aldım. Bu şekilde. Küpe olarak bu. Hazırız. Bugün de böyle giyindim arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese beşinci günden merhabalar. Bugün bu şekilde e, bir gömlek giydim. Polo'dan almıştım bu gömleği. İçime de şöyle bir tane body giydim. Ve altıma yine aynı pantolonumu giydim. E, makyajım da yine bu şekilde oldu. Dediğim gibi ten makyajı zaten yapmıyorum. E, bir de zaten sivilce problemim olduğu için çok fazla da yüzüme e, bir şey sürmemeye çalışıyorum. Sadece gözaltı kapatıcısıyla e, kurtuluyorum. Bu şekilde oldum. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Şunu acaba şöyle çıkartsam mı? Tabii karıştırdım ben bunu. Şu şekilde böyle bir gömlek. Güzel aslında, çok seviyorum bu gömleği. Kollarını böyle katladım. Gerçi hava çok şey değil ama saçlarımı da bugün düz bırakma kararı aldım. Bugün zaten duş almıştım. Bu şekilde oldu. Bilemiyorum, kararsız kaldım. Yani içine mi koysam yoksa sadece şöyle birini mi koysam acaba? Onu da bilemedim vallahi, kararsız kaldım. Artık onu ayarlarım. Üzerime de her zamanki giydiğim kabanımı giyeceğim zaten. Ee, çünkü hava soğuk. Yani anca o beni ısıtıyor. Böyle üzerime de bu şekilde bir e, gömlek giymek istedim ama dediğim gibi kararsız kaldım. Acaba bunu içime mi koysam yoksa böyle mi kalsa? Bu şekilde oldu. Yine altıma zaten botlarımı giyeceğim. Şöyle bir saatim var. E, şu kolyemi taktım. Onun dışında saçlarımı bu şekilde bırakıyorum. Düz kullanacağım bugün saçlarımı. Yarını ve e, bugün cuma, yarını ve pazar günü çeker miyim bilmiyorum. O yüzden e, yine ben bir kapanış yapayım diyorum. Duruma göre bakarız. E, eğer kombinlerimi beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelsin istiyorsanız lütfen söyleyin. Umarım size faydası olmuştur. Yani e, bu şekilde birkaç günü kombinlemiş oldum arkadaşlar. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çok öpüyorum sizleri. Görüşürüz.